Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Radıyallahu teala anna ve ankum ve an kâffetil muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Huz min emvalihim sadakatan tutahhiruhum ve tuzekkihim biha İlâ âhiril âyet. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Ez-zekâtu burhan. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Aziz ve muhterem dinleyiciler, Ramazan-ı Şerif'in mağfiret bölümünde Rabbim günahlardan arınmayı, temizlenmeyi, aynı zamanda günahlardan arınmaya, temizlenmeye vesile olacak olan ibadetlerin başında oruç ibadeti geliyordu. Namaz arındırıyordu, oruç arındırıyordu. Aynı şekilde Efendimiz namazın arındırması konusunda buyuruyor ki, sizden birisinin evinin önünden bir nehir geçse ve günde beş sefer bu nehre girip çıksa, onun üzerinde herhangi bir leke kir kalır mı? Hayır diyor. Namaz da aynen böyledir. Namaz iki vakit arasındaki bütün günahları temizler. İnsanın maneviyatında kalbini, zihnini temizler. Oruç aynı şekilde bedenin zekatıdır, bedenin tezkiyesidir, bedenin arınmasıdır. Bugünkü sohbetimizde dilimizin döndüğü kadar fitre ve zekatın hem gönlün cimrilikten arınması, hem malın her halükarda temizlenmesi konusunda emredilmiş olan fitre ve zekattan bahsedeceğiz. Rabbim anlatacaklarımızı yaşamayı ve tesirli kılmayı halk eylesin. Kıymetli dinleyiciler, çok kıymetli kardeşlerim, öncelikle fıtır sadakası sadece Ramazan ayına has olan, Ramazan'da bayrama kavuşma sevincini bayrama kavuşturduğu için Allah Teala'ya verilmiş olan, Allah Teala rızası için verilmesi Hanefi mezhebine göre vacip olan bu sadaka özellikle kökü itibariyle fıtrattan geliyor zaten. Fıtrat. Fitre yarmak, kesmek, icat etmek anlamına geliyor. Onun için mümini bayrama kavuşturduğundan dolayı Allah Teala'nın müminin can sadakası dediğimiz, yani sadakatun nüfus, can sadakası ve olarak vermesi gereken vacip bir ibadettir. Kişi nisap miktarı mal diyoruz. Yani zekatla fitrenin nisap miktarı aynıdır. Ortalama olarak bu işte seksen gram altını olan kişi ve beş yüz altmış bir gram gümüşü olan kişi, yine bazen ticaret malları olsun, ticaret veyahut da tarım olarak elde etmiş olduğu ürünlerden zekat miktarı beş yüz altı yüz elli üç gram civarında buğdayı, arpası ne varsa bunlara ne gerekir? Zekat. Bu adam nisap miktarına sahip demektir. Bu şekilde elinde mal olan kimselerin fitre vermesi de vaciptir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'dan bize rivayet ediliyor. Buyuruyor ki bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdim bir seferde. Bana şöyle dedi. Ela edulluke ala ebvabil hayr. Sana hayır kapılarını göstereyim mi? Haber vereyim mi? Zaten Ramazan'ın evveli rahmet diyor. Rahmet kapılarının açılması, hayır kapılarının açılması, cennet kapılarının açılması, kısaca bütün güzelliklerin ortaya konmasına baktığımız zaman yine Hazreti Muaz, bela ya Resulallah. Efendimiz buyuruyor ki as-savmu cünnet. Oruç kalkandır, zırhtır. İnsanı korur, muhafaza eder. Nefsi korur, kötülüklere karşı, kötü düşünceye karşı. İnsanın muhafaza eder, zırh halindedir. Ve sadakatu, sadaka tabiri aslında çok genel bir tabirdir. Kur'an-ı Kerim'de bazen zekat yerine kullanılır, infak yerine kullanılır. Sadaka, infak, fitre, zekat. İnfak daha genel. Sadaka yine hem zekat hem de tasadduk anlamında kullanılabilir. Fitre ise özel. Fitre tamamen Ramazan ayına has, Ramazan bayramına kavuşmanın şükrü olduğu için fıtır sadakası, fıtrat sadakası, can sadakası, canın zekatı anlamında sadakatün nüfus olarak ortaya konmaktadır. Şimdi ve sadakatu, sadaka tutfi'ul hati'ete, yani hataları telafi eder, temizler. Kema yutfi'ul ma'u en-nar. Su malı, su e, ateşi söndürdüğü gibi, ateşi temizlediği gibi aynı şekilde sadaka da ne yapar? E, hataları temizler. Onun için e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ola ki oruç tutarken orucun saygınlığına, orucun tutmamız gereken o sadakatına bir zarar meydana gelmişse, bir hata meydana gelmişse o hataların telafisi, o hataların temizlenmesine bu sadakayı fıtrımız ne yapıyor? Vesile oluyor. Yani hem karşı tarafta fakirin gönlünü almak, ona bayram sevincini yaşattırmak, aynı zamanda da Orucumuzdaki eksiklikleri, Ramazan saygınlığına ortaya çıkan zedelenmeleri, hatalarda ne yapıyor? Temizlemiş oluyor. İşte e, ateşin, suyun ateşi söndürdüğü, temizlediği, ateşi söndürdüğü gibi hataları söndüren, ortadan kaldıran da sadakadır. Devam ediyor. وَصَلَاةُ الرَّجُلِ مِنْ جَوْفِ اللَّيْلِ ve gecenin ortasındaki namaz. Çok önemli. Gece namazı. Bu yatsı namazı deyin, vitir namazı deyin, teheccüd namazı deyin. Tabi biraz nafile olarak baktığımız zaman teheccüd diyebiliriz. Kalkmış o Allah rızası için kılmış olduğumuz hangi namaz olursa olsun bunu ortaya koyabiliriz. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti kerimeyi okudu. Bu ayeti kerime Secde suresinin on altı ve on yedinci ayet-i kerimeleri. Estağfirullah. Tetecâfâ cunubuhum anil medâci yed'ûne rabbahum havfen ve tama'a. Onlar Allah'a karşı korkuyla ümit arasında yalvarırlar, yalvarmak için, dua etmek için yataklarından kalkarlar. Yatakların üzerinden kalkıp Allah'a karşı kulluklarını, dualarını ortaya koymak için tazarru içerisinde, niyaz içerisinde, korku ve ümit arasında. Tadar, yani havfen ve dama, havfen korku, ümit korku. Yani Ya Rabbi cehennemden kurtulmak için, gazabından emin olmak için. Ve tama'a ümit, Ya Rabbi rızanı elde edebilmek, cennetini elde edebilmek için dua etmek. Aslında salat kavramı da kelime olarak dua anlamına geliyor. Namaz kelime anlamı dua. Onun için duanın zirve noktası namazdır. Her halükarda istek, talep, niyaz, ud'uni estecib leküm. Yani dua edin, ben duanıza karşılık vereyim diyor Allah Teala. Amenna. Ancak asıl dua nedir? Asıl dua namazdır. Biri sözlü duadır, biri fiili duadır. Fiili dua yani o işin gereğini ortaya koymak, sebeplere başvurmak. Namaz bunun için çok önemli. Namazı eda etmek, namazın fiili dua olarak secdeye yakın olmak, Allah'a yakın olmak, tazarru ve niyazda bulunmaktır. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Aynı şekilde Allah'ın size vermiş olduğu rızıklardan infak et. İnfak kavramı. Çok genel bir ifade dediğimiz gibi. Tebessüm infaktır. Sadakadır. Yolda eziyet veren bir nesneyi kaldırmak sadakadır. Müslümana adres göstermek sadakadır. Bineğine binmek için yardımcı olmak sadakadır. Bir yaşlıyı yolun karşısına geçirmek için ona eline tutup mihmandarlık yapmak sadakadır. Hani güzel bir söz var. Bir gül ver, bir gülün yoksa bir gülü ver. Gül vermek, karşı tarafa bir hediye vermek sadakadır. Hediyeleşmek sadakadır. Yok, verecek bir şeyin yoksa gülü ver, tebessüm etmek o da sadakadır.
Yani sadaka, infak kavramı çok geniştir. Efendim sadece maldan vereceğiz, işte sadece üründen vereceğiz. Yok. Olan ne varsa ilminden vereceksin, güzelliğinden vereceksin, tebessümünden vereceksin. Orta, ortamı güzelleştirmek, hayra davet etmek, iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Bu da sadakadır. Ayetin devamında فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Yapmış olduklarının karşılığı olarak o kurretü a'yun Kur'an'da birçok yerde geçer. Yani o güzellikleri saklandıklarını kimse bilemez diyor. Çok güzellikler saklanmıştır. Yani yapmış olduğumuzun karşılığını elde edebilme noktasında birçok güzellik vardır. O güzellikleri de saklanmıştır. Dünyada da böyledir, ahirette de böyledir. Allah Teala bazen dünyada verir ki kefildir. Men câe bil hasene felehu aşru emsaliha. Sizden birisi bir iyilik yaptığı zaman biz ona en az on katını veririz. En az on katını. Allah Teala dünyada da verir. Le in şekertum le ezidennekum. Vermiş şükredin ki artırayım. Allah Teala her nimetin şükrü kendi cinsindendir. Sağlığın şükrü oruç, namaz, malın şükrü zekat, ilmin şükrü anlatmak, hepsinin şükrü kendi cinsinden. Onun için burada da e, Allah Teala onları gizlemiştir. Onları onları kimse bilemez. Yapmış olduğumuzun karşılığı, hele niyetin karşılığına onu kimse elde edemez. Hani Efendimiz buyuruyor ya, oruç benim içindir. Efendimiz haber veriyor bize. Allah Teala buyuruyor, oruç benim içindir. Onun mükafatını, ecrini ben vereceğim. Yani onun biri on değil, biri yedi yüz değil. Onu ben karşılarım, onu ben vereceğim. Miktarını ben vereceğim diyor Allah Teala. Rabbim inşallah Rabbimin e, takdir etmiş olduğu güzellikleri, ecir ve mükafatları niyetimizin halis olmasının neticesinde elde etmeyi cümlemize nasip eylesin. Verirken sadaka konusunda da, sadakayı fıtır konusunda da en asgari miktar belli. Türkiye'de efendim işte biz farklı mezhepleriniz Şafii'dir, Hanbeli'dir. Gerçi, gerçi Türkiye'de ağırlıklı olarak Şafii ve Hanefi, Hanefi mezhebine mensup olan yurttaşlarımız, cemaatimiz var. Burada verilmesi gereken miktarı Din İşleri Yüksek Kurulu en düşüğünü ortaya koydu. Nedir o? yirmi yedi T L. Bu en düşüktür. Hatta e, yeminin kefaretinde Rabbimiz buyuruyor ki nasıl vereceğiz? Efendimiz Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah. Min evsatı ma tud'umune ehlik. Min evsatı ma tud'umune ehlik. Ehlinize, ailenize yedirdiğiniz orta, orta noktası yedireceksiniz. Sen ne yiyorsun?
En düşüğü budur. Orta halli olan ona göre verir, zengin durum olan ona göre verir. Herkes kendi durumunu en iyi bilir. Yani bir iftar ve bir sahur. İftar ve sahurda yemiş olduğu miktar neyse onları görüyorsun. Önünde zaten var. Onun karşılığını bir fakire, miskine, işte ayet-i kerimede sıralanmış olan zekat ayetinde aynı şekilde fitrede aynı yerlere verilir. Onları ne yaparız? O kimselere veririz. Sadece temel bir ilke koyalım. Kime verilir? Verilecek olan çok kimse var. Verilmeyecek olanları sıraladık mı verilecekler ortaya çıkar. Kime verilmez? Usul, furu. Ne demek usul? Bizi dünyaya gelmemize vesile olan anne, baba, dede, nene yukarıya doğru. Furu bizden meydana gelmiş olan nesil. Yani çocuk, torun ve aşağıya doğru. Torunun torunu. Yani bir insan anne babasına, dedesine, ninesine, aşağıya doğru evladına, torununa zekat veremez. Başka eşine zekat veremez. Başka kafir olana zekat veremez. Bir de zengin olana zekat veremez. Bunun dışında yakından bakın başlamak daha güzeldir. Kardeş, hala, teyze, amca. Eğer fakirlerse onlardan başlamak daha güzeldir. Zira Efendimiz buyuruyor ki o kimseye de iki ecir vardır. Bir, sadakanın ecri vardır. İki, akraba bağlarını korumanın ecri vardır. İnşallah fitrelerimizi ihtiyaç sahiplerine, en iyi bildiğimiz, en fakir kim varsa bunları bulup ona vermek nedir? Bizim görevimizdir. Bu görevi en güzel şekilde yapmaya Rabbim cümlemize nasip eylesin. Bütün ülkemizde olduğu gibi beldemizde de, e, ilçemizde de Gebze Müftülüğümüz olarak buradaki bütün fakirleri hamdolsun bir yıl boyunca, yani iki bin on dokuz Ramazan'ından iki bin yirmi Ramazan'ına kadar bir milyon yüz bin lira bize emanet etmiş olduğunuz zekat ve fitrelerinizi dört yüz, her ay dört yüz fakir, bunun içinde öğrenci, yetim, mülteci, dört yüz fakire aylık olarak bunlar verildi. Emanetleriniz yerine ulaştırıldı. Bunları her halükarda size bilgi olarak da verebiliriz. Bütün imam arkadaşlarımız, Kur'an kursu hocalarımızın bilgisi vardır. Yine aynı şekilde biz bize bunu emanet ederseniz biz köprü vazifesini alanla vereni buluşturma noktasında köprü vazifesini yapmaya devam edeceğiz. Yine kısaca biraz da zekattan bahsedelim. Zekat aslında kelime anlamı itibariyle temizlemek, arınmak, artmak bu anlama geliyor. Yani zekat zekkâha, yani temizlenenler, arınanlar kurtuluşa ermişlerdir. Arınmak. Dedik ya, namaz arındırıyor, oruç arındırıyor, zekat da arındırıyor. Zekatın arındırdığı iki şey var. Bir, malı arındırıyor. Malın ola ki haram bulaşmış olabilir, şüphe bulaşmış olabilir. Bunları temizlenmesine vesile oluyor. Veya fakirin gözünün, göz hakkının temizlenmesine vesile oluyor. Bir başka, insanların aynı zamanda E, gönüllerindeki cimrilik hastalığını temizliyor. Yani cimrilikten de temizliyor. Efendim verirsem azalır, mahvolur, biter. Yok. Rabbim buyuruyor ki hayır. Zekat, zekatı verdiğiniz zaman buyurur bir sadaka. Zekatı verirseniz artar diyor malınız. Yemhakullahu riba ve yurbi sadaka. Faiz malı yer bitirir, sadaka, zekat artırır diyor. Bu, bu dünyevi mantıkla, bu e, materyalist mantıkla anlaşılmaz. Bu inançla, iman gözlüğüyle, iman düşüncesiyle anlayabiliriz. Biz yüzde buçuk, yüz liram var, iki buçuk lirasını verdin. Cebinde kaç lira var? Hesap yap bakalım. Sakın doksan yedi buçuk lira deme. İki buçuk lira verdin. Allah Teala o iki buçuk lirayı sana on katı olarak veriyor. Ne eder? yirmi iki buçuk lira. Senin cebindeki para yüz, yüz yirmi lira paran oldu. İki buçuk lira verdin. An anında cebinde yüz yirmi lira oldu. Bu şekilde bakabiliyor muyuz? Ha, bu imana bakıştır işte. İki buçuk lira, on katına bakıyoruz. yirmi beş lira. Onun için iki, e, ne yapıyor? Aşağı yukarı cebimizdeki para yüz yirmi liranın üzerine çıkmış oldu. Onun için kıymetli dinleyiciler, malı zekat artırır. Hem temizler, hem gönlü tezkiye eder, hem e, cimrilikten bizi kurtarır, malımızı temizler, malımızın sigortası olur. Ve bu emirdir. Yani efendim ne yapalım işte? Kardeşim bize bu çalışma gücünü veren kim? Bize bu malın tü'til mülke men teşâ ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ. Allah Teala mülkü dilediğine verir, dilediğinden alır. Ona o çalışma gücünü, aklını, iradesini, kuvvetini veren kim? Allah. Hani biz duamızda yaparız ya, la havle ve la kuvvete illa billah. Ne demek? Ya Rabbi bana bütün iyilikleri yapma gücünü veren de sensin. Bana bütün kötülüklerden sakınma iradesini gücünü veren de sensin. Bunu Allah vermiştir. Allah'ın vermiş olduğu bu iradeye, bu güce sahip olarak hayata bakmak önemlidir. Onun için ayet-i kerimelere baktığımız zaman Estağfirullah ve fî emvâlihim, onların mallarında vardır hakkun lis-sâili vel mahrum. Yetimin, fakirin, öksüzün, miskinin hakkı vardır diyor Allah. Hak, hakkun lis-sâil. Bu hakkı Allah takdir etmiştir. Efendim işte verirken bile buyurun bu sizin hakkınızdır deyip de o şekilde fakire vermek, onu onurize ederek vermek çok önemlidir. Yine başka bir ayet-i kerime estağfirullah. Huz min emvalihim sadakaten. Onun, onların mallarından zekatı al diyor Allah Teala Peygamber Efendimiz. Daha sonra tudahhiruhum. Onları temizlesin ve tüzekkihim, arındırsın. Tudahhiruhum temizlenmek.
Tüzekkihim arınmak. Arınmak içte olur. İç dünya olur. Temizlenmek dışta olur. Taharet diyoruz ya. Malı temizleyecek. Mal ortada çünkü. O malın temizlenmesi. Fakirin hakkını vererek temizliyorsunuz. Siz zekatımızı, yani zengin olan, zekat verecek nisap miktarı malına sahip olan ve bunun üzerinden bir yıl geçen insan bu zekatını vermediği zaman onun içerisinde fakirin hakkı vardır. Onu temizlemesi lazım. Verdiği zaman temizliyorsun böyle bir konuda. Ve salli aleyhim. Allah Resulüne buyuruyor Allah Teala. Onlara sen dua et. İnne salateke seken. Senin onlara vereceğin, e, yapacağın dua onlar için bir huzurdur. İşte biz vereceğimiz tasadduklar hem Allah'ın rızasını elde etmiş oluyoruz, hem aynı zamanda malımızı temizliyoruz, zihnimizi temizliyoruz, gönlümüzü cimrilikten arındırıyoruz ve malımızın artmasına da vesile olmuş oluyoruz. Zekat bir başka kelime anlamı köprü. Zenginle fakir arasında bir köprüyü bağlantı yapıyorsunuz. Yardımlaşma, infak veyahut da karşıdaki insanların durumuna bakmak. Ve fakir biliyor ki zenginin malında gözü olmuyor. Yani e, zenginin malı züğürdün çenesini yorar. Yormaz. Hiçbir şekilde yormaz. Niçin? Çünkü biliyor ki orada hakkı vardır. Onu verecektir belli bir konuda. Onu verecek olduğu için onun malında gözü olmaz. Onu temizlenmek, o köprüyü, muhabbet köprüsünü kurmak, o karşılıklı arasındaki yardımlaşma, infak köprüsünü kurmak da müminin görevidir. Evet kıymetli dinleyiciler, sadaka burhandır, delildir. Müslümanların, e, kim, kişinin Müslümanlığına, ez-zekatü burhanun, kişinin Müslümanlığının delillerinden bir tanesi de zekattır. Rabbim vermiş olduğu nimetlerin zekatını, vermiş olduğu nimetlerin şükrünü eda edebilmeyi, şükrün içerisinde vermek var. Ya Rabbi sana şükür. Bu sadece dildeki şükürdür. O şükrün ifadesi, her nimetin şükrü kendi cinsindendir. Her nimetin şükrü kendi cinsindendir. Bedenin şükrü sağlığı namazla, oruçladır. Malın şükrü zekatla, infakla, sadakayladır. Fıtır sadakasıyladır. Aynı şekilde ilmin şükrü anlatmakladır. Kuvvetin, gücün şükrü yardım etmektedir. Her halükarda. Bunun içerisinde hepsi girmektedir. Rabbim tevdi etmiş olduğu nimetlerin şükrünü eda edebilmeyi, nankörlük etmekten cümlemizi muhafaza buyursun. Şükrünü eda edenlerden eylesin. Zekat vererek malımızı artırmayı, kardeşlerimizle, fakirlerle aramızdaki ünsiyeti, muhabbeti, o hürmeti ortaya koymayı nasip eylesin. Tekrar Ramazanımız mübarek olsun. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.